Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur.
Saat beş. Kamil Koç, Gebze İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş, Ali Osman Ulusoy, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Üstündağ Turizm. Saat beş, Tokat Seyahat, Ankara, Çorum, Amasya, Turhal, Tokat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Devalp. Kaptanım iyi yolculuklar. Tokat Seyahat, Devalp.
Yalova, Lüks Yalova Seyahat. Saat beş Niksar Kale, Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Metro Turizm, Adana, İskenderun, Hatay, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanlarım iyi yolculuklar. Saat beş Sakarya, V I P Turizm, İzmit, Adasa, Adapazarı, Akyazı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Asbayburt, Yalova, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki buçuk Pamukkale Turizm, kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki buçuk Asbayburt, Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar, Reşadiye, Suşa, Erişiren, Bayburt, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Biga Kale, Lüks Artvin, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Van Yolu, Ankara, Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Van, Demir T V iyi yolculuklar. Saat iki buçuk Ali Osman Ulusoy. Kaptanım iyi yolculuklar. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Demir T V iyi yolculuklar diler. yedi C, on yedi C. Saat on dört kırk dört Pamukkale Turizm, İzmit, Adapazarı, Zonguldak, Giresun Seyahat, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Demir T V iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm. Saat iki, üç Pamukkale, bir ada. Pamukkale Turizm, İzmir, Söke dedim, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Ambulans saat iki. Saat iki Kamil Koç. Kamil Koç, Lapseki. Saat iki Gümüşhane Turizm, Samsun, Ordu, Giresun, Gümüşhane, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Metro Turizm, Çorlu, Çerkezköy, Demir T V yolculuklar, Uludağ Turizm. Kaptanım iyi yolculuklar. İyi yolculuklar. Saat yedi buçuk Bafra Ekspres, Ankara, Çorum, Havza, Vezirköprü, Demir T V yolculuklar. Saat yedi buçuk Bafra Seyahat, Ankara, Çorum, Samsun, Bafra, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat yedi buçuk Vezirköprü Dilek Turizm, Ankara, Çorum, Havza, Vezirköprü, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat yedi buçuk Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Tekirdağ. Saat yedi buçuk Kamil Koç. Ankara Çorum Demir T V iyi yolculuklar diler. Amasya Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat yedi buçuk Pamukkale Turizm. Saat yedi buçuk Özvezir Köprü Ankara Çorum Merzifon Havza Vezirköprü Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat altı Ali Osman Ulusoy Ankara Çorum Amasya Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı buçuk Asbafra Ankara Çorum Merzifon Havza Samsun Bafra Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Gül Bafra Samsun Çorum Samsun Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı Giresun Seyahat Ankara Çorum Samsun Ordu Giresun Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş Niksar Kale Ankara Çorum Amasya Erbaa Niksar Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm İzmir Turgutlu Demir T V iyi yolculuklar diler. Yonca Turizm Bulgaristan Kırcaali. Saat yedi Rize Sahil Turizm Ankara Çorum Samsun Ordu Giresun Trabzon Rize Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat altı Rize Ses Turizm Ankara Çorum Samsun Ordu Giresun Trabzon Rize Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş Topçam Turizm Ankara Çorum Amasya Turhal Tokat Demir T V iyi yolculuklar diler. Hüner Turizm Varan Turizm Giresun Seyahat. Saat üç Giresun Seyahat Ankara Çorum Samsun Ordu Giresun Demir T V iyi yolculuklar diler. S B Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç İstanbul. Giresun Seyahat Kamil Koç. Saat üç Kanberoğlu Ankara Çorum Samsun Ordu Giresun Trabzon Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat dört buçuk Tokat Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler.